Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimin sunucusunda Minecraft oynayacağız. Yani Minecraft'ı iyi oynarım.
Abi!
Bilirsiniz. Oğlum ne bağırıyorsun lan?
Böyle neden yapıyor?
Ne bağırıyorsun lan? Polis merkezi yapacağım.
Ağaç evine neden giriyorsun?
Ağaç evi mi?
Evet, ağaç evine girdin.
Ya yaparım ben. Arkadaşlar giriyoruz şu an.
Bu tarafa doğru. Şöyle yap. Bu tarafa doğru ilerle.
Tamam arkadaşlar, şu an kardeşimle yapıyoruz. Oo, ne yapmış lan bu? Görüyorsunuz arkadaşlar, böyle şeyler yapmış. Ağaç ev yapıyor manyak. Eğer bir sonraki videoda fakir ve zengin videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya tam tamına kaç like gelsin? 20 mi? 40 mı?
50.
40 40 abarttın. Hadi 20 20 abarttın oğlum. 20 like gelsin değil mi?
Hayır, 26 like.
26 like bekliyoruz arkadaşlar. Çok emek veriyorum videolara. Yani.
Ben emek vermiş olabilirim bu videoyu biraz. <laughs>
Ama bu kardeşim buralara yapmış. Bakın ya, klas çocuk değil mi? Arkadaşlar bu ne yapmış lan buraya? Yani arkadaşlar bir like atın değil mi?
Lan ben yaptım ne yapayım?
26 like gelmezse fakir ve zengin videosu gelmeyecek. Fakir yani mesela ben fakir olacağım, Orhan zengin olacak.
Fakir. Evet, bir de şehrinde geleceğiz.
Evet, bu şehirde yapacağız.
Şehrini yapacağız. Bu şehrin burası dışarıda olacak, şehir yapacağız. Değil mi abi?
Burası mesela zenginin evi olabilir.
Yok abi.
Yok ya burası.
Ya abi Minecraft Pody'yle şehrini yapacağız.
Arkadaşlar biz fakir ve zenginin evini yapacağız 26 like gelirse eğer.
O yüzden
Ve orada oyun oynayacağız. Tepkiler falan vereceğiz.
evet. Gelmezse bu videoya 10 abone gelirse bir öbür sorun Minecraft Pody'yle şehrini yapacağız.
Mesela ben fakir olacağım. Orhan da zengin olacak. Arkadaşlar bu videoya 26 like gelirse
Bir de 10 abone.
10 abone olmaz.
6 abone.
5 abone, ben ünlü değilim. Şimdi bu videoya 2 abone gelip
Ne alaka lan ki?
bir de 26 like gelecek. Biz de fakir ve zengin videosunu yapacağız.
Minecraft Pody'yle evet, öyle.
Merhaba arkadaşlar. Videoyu açtım. Arıza oldu, ona baktık. Evet. Devam. Ya ne yapıyor lan bu?
Abi ben ağaç evine bittim. Bitti baksana be.
Ne? Komodum yok. Nasıl yok ya?
Aa sen bende üyesin ya.
Sohbet ekranı, oyuncu görünümü,
Dur açayım.
Hayır ya, beni üye yapma ya.
duraklat ekranı.
Üye.
Şey yap bana.
İzin seviyesi, açılır liste, üye, 6/15.
Sus lan. Operatör al beni.
Ziya. Oyuncu görünümü.
Lan biz. He arkadaşlar yapabiliyor sonunda ya. Havayı gündüz yapacağım.
Ben yapmadım.
Hatta yaptım bile.
Benim sunucumda bazıları olmuyor abi. Benim sunucumda bazıları olmuyor.
Polis merkezine yapacağım arkadaşlar. Bakın tam şuraya.
Tam oraya.
3/10.
3/10'un ben.
Götür.
2/10.
Minecraft'ta da çok oynamıyorum ki.
Öbür videoda 26 like gelirse çok fena bir video çekeceğiz abi, değil mi abi?
Lan söyledik ki video çekeceğimizi.
Evet de çok fena çekeceğiz. Çok fena video çekeceğiz. Dünyanın en fenası.
Yanımdaki çocuk kanalını bıraktı.
Bırakmadım. Ben daha çekmiyorum.
3/10.
Çekmiyorum.
Video çekmiyor artık. 5 gündür video çekmiyor.
2/10.
Yani arkadaşlar. Ben çekiyorum ama her gün 5-6 tane video atıyorum.
Ben 8 video atıyordum eskiden.
Yani yeri git kanalında 46 video var. Benim 100 video var. 100.
Tamam da 46 video iyi değil mi?
Lan nasıl iyi? Sen hem yaptığın videoların hepsi TikTok Lite'den çalıntı.
Biraz mı çaldım lan tek?
Biz kendimiz yapıyoruz.
Ben kendim yaptım abi.
Ben Erevan'ın Melodi yapıyorum. Öyle bir serim var.
Eyvallah.
Mango ile kavga etmiştik. Mango şarkısıyla.
<laughs>
Ya kötü değil mi arkadaşlar? Bana katılmıyor musunuz? Mango
Aptalca bir şarkı. Ne olur?
salak şarkısı.
Aptalca.
Salaklar dinler Mango'yu.
Ben dinliyorum.
Sen salaksın o zaman.
Lan şaka yaptım lan, ben de var.
Benim kavgalı olduğum şarkıyla akıllılıklara koşarım daha iyi.
Melodi. Sen kavgalı mısın? Akılsızlığa şaşarım ben.
Akıllılıklara koşarım benim şarkım.
Ne?
Ben neyse ya.
Kim?
Mango ile kavgalıyım arkadaşlar.
Ben de seninle kavgalıyım.
Mango mudur nedir, ne karın ağrısıdır.
Ne karın ağrısı Mehmet'tir?
Böyle bir Mango diye bir şarkı
Olamaz.
katılıyoruz.
Ben de katılıyorum.
Bana katılmayan arkadaşlar bilmiyorum ya.
Çürük yumurta.
Sus lan, ne diyorsun?
<laughs>
Senden herkes abonelikten çıksın Orhan bu kanaldan. Arkadaşlar zaten kendi şeyle emek vermiyor ki.
Emek vermiyor sanki.
Ya yatıyor evde ya.
Ya ben şu an yatıyor mu?
Yatıyorum lan.
Bak.
Tövbe tövbe.
Video çekiyoruz abi şu an.
He.
Çekiyoruz. He.
Arkadaşlar polis merkezini yap. Ya ben çıkıyorum bu sunucudan ya.
Neden?
Bok gibi.
Ya abi yapıyoruz ya.
<laughs> Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Yapıyor. Bak ben ne yapıyorum? Çok güzel oldu benimki.
Sen bir de bana bak kardeş.
Benimki oldu bile. Benim çok az bir şey kaldı. Bu ne ya?
Ne lan?
Çok güzel olmuş benimki.
Bakayım. Lan. Lan oğlum nasıl çıkacağız buraya?
Daha onu yapmadım. Yapacağım ama. En kısa sürede yap.
TNT.
Hayır. Aa! Abi bütün emeklerim gidecek, boşuna gidecek ya.
Şaka yap.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyor bu?
Neyse ben gidiyorum hadi.
Bay bay.
O ses ne lan?
Bu sesi. Zart, zurt, zart, zurt. O ses.
Zart zurt sensin, kolay gelsin. Çok konuşma dayak yersin. Ama ben...
Ben sana demedim yalnız zart zurt'u.
Kime dedin? Konuşan bana mı dedin?
Evet. Konuşuyor ya sürekli. Biraz da konuşmasın diye.
Arkadaşlar bu arada en sevdiğim YouTuber'ları söyleyeyim mi?
Enes Batur 1.
Enes Batur video atsa çok seviyorum. Seviyordum bu arada video atarken. Ama şu an atmıyor. O yüzden izlemediğim için söylüyorum. Can Demir, Eroni.
Bir şey. Komedi dans üçlüsü.
Lan ne alaka?
Michael Jordan.
Ha.
Eyagla 5.
Ha, Eagle 5.
Eyagla.
Boralo birinci. Çok seviyorum arkadaşlar Boralo'yu.
12.
Boralo abime buradan selamlar.
Evet.
Yani.
Bay bay arkadaşlar, ben kaçar. <laughs> Şaka yaptım ha.
Ya.
Arkadaşlar birbirini çok sever, çok sever. Hep beraber oynamak. Çok sofistike.
Abi ben ağaç ev yapıyorum.
Hayallerde saklanmadım.
Saklandım. Eskiden saklandım. Hayallerde saklandım.
Bir süre bulamam sandım.
Bir süre saydım kendimi. Ulan sandım.
Tek bir hayatım var. Mete Kayagil'i de çok seviyor Orhan.
Sen de izliyorsun lan Genzi.
Evet, ben de çok seviyorum. Ben Genzi'yi izliyorum. Genzi.
Ben Mete Kaya'yı izlemiyorum. Genzi.
Lan Genzi Mete Kayagil değil mi zaten? Manyak.
Evet.
Kendini bulamam sanmadım. Tek bir hayatım var. En sevmediğim YouTuber ise
Mehmet Emin Keleş.
benim en sevmediğim YouTuber arkadaşlar. Neyse ya.
Söyle söyle ya.
<sighs>
Evet dedim.
Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Lan. Arkadaşlar Orhan orada oturuyor.
Yıldızlar. Ama ben oturuyorum mu?
Evet.
Neredesin lan sen?
Buradayım.
Yıldızlar var.
İki katlı yapacağım için.
Neredesin lan? Lan ben daha yeni buraya gelmedim mi?
Lan sen daha demin gelmedin mi daha?
Böyle baktım yoktum, ben de geri gittim.
Arkadaşlar.
Ben arkadaşlarım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar birbirini çok sever, çok sever.
En sevmediğim YouTuber arkadaşlar.
Ben. Benim.
Hayır.
Ben. Ben en sevdiklerinden kaçıncıyım?
Sen YouTuber değilsin ki.
Çünkü bu. Video çekiyorum bana ne?
Hayatın var. Vazgeçmek çok kolay. Kaptırdım müziğe kendini. Ellerimi sana uzattım. Tek bir hayatım var.
Vazgeçme.
Vazgeçmek çok kolay.
Hep
Kaptırdım müziğe kendimi.
hep
Sus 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 sus. Sus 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 sus.
Ben neden susuyorum, sen sus.
Sus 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 sus. Sus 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 sus. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Arkadaşlar ya o.
Lan.
Abi.
Arkadaşlar şu koyunlara Minecraft'ta bir şeyler yapıyorlar. Ya Orhan koyunlara Minecraft'ta bir şeyler yapıyorlar.
<laughs> Yapayım mı abi?
Yapma lan.
<laughs> Yapacağım.
Sohbet ekranı. Düğüm, saat, düğme, 9/10.
Aynen tek bir hayat. Arkadaşlar ay gitti ama şu an.
Gündüz, düğüm, 2, oyuncu görünümü.
Söz dizimi hatası.
He?
Tek bir hayatın var.
Kef Mahmut.
2/10.
Kefük Mahmut diyeyim. Kefük.
2/10.
<laughs> Abi bak ne yapacağım şimdi.
Sekme 77/88 açık.
<laughs> Bak abi şimdi ne yapacağım?
Orhan sen ne yapıyorsun abi?
Arı kovanı. Düğme. Kapat.
Koymaya yapılan şey yapıyorum.
74/88.
<laughs> Şaka yaptım ya. Sapık şeyler. Yapmam ben onu hayatımda hiç.
Kap. Oyuncu görünümü.
İnandım.
La bırak.